Bu hafta vatandaşlara İnebolu'daki üniversite öğrencilerinin yurt problemini sorduk. İnebolu Postası sizler için yayınlıyor.
Kalabileceğimiz bir yer yok. Yurdumuz yok. Evlerde kalıyoruz. Evlerin de kirası çok fazla. Şu an iki arkadaş kalıyoruz. yirmi bin lira kira ödüyoruz. Kişi başı on bin lira. Maddi durum asla yetmiyor. Hem okulda çalışıyorum, İşkur'da. Boş zamanlarımda kuryelik yapıyorum. Hiçbir şekilde maddi durum yetmiyor.
Ben e, ilk sene otelde kaldım. Biraz sıkıntılar yaşadım tabii otelde de. Çok öğrencimiz oldu. Çok arkadaşlarım da gitti, okulu bıraktı bu durumdan dolayı. Onlar da gitmeyebilirlerdi. Çok değer verdiğim, sevdiğim arkadaşlardı. Bir K Y K yüzünden gidenler de oldu.
Arkadaşlarım açısından konuşmak istiyorum. Konaklama konusu çok büyük bir problem bizim için. Kira fiyatları çok uçuk. Aldıkları krediler, aldıkları harçlıklar sadece konaklamaya gidiyor. Çoğu arkadaşımız da bu yüzden kayıtlarını dondurup gitti. yirmi bin, üç kişi, dört kişi buluşuyorlar. sekiz sekiz veriyorlar mesela. Çok uçuk fiyatlar aslında bunlar öğrenci için. Bölümlerimiz güzel, hocalarımız çok iyi ama işte kalmak sıkıntı.
Şahsen ben İnebolu'luyum. Yalnız bizim değerli öğrenci arkadaşlarımız mesela kelle başı dokuz bin lira gibi fiyatlardan çok yüksek miktarlarda olmak üzere evde kirada kalıyorlar. Asgari ücretli bir çalışan insanın on lira, on bin lira kızına, erkek evladına verse zaten diğer yarısıyla evimi geçindirecek, bir şeyler mi alacak, hiçbir sosyal aktivite mi yapacak, hiçbir şekilde kullanıma geri kalan bir parası yok. Bir K Y K yurdumuz olsa mesela şu okulumuzun onca güzel dağ taşına kurban olduğum memleketimin bir K Y K yurduna bence ihtiyacı vardır. İnebolu esnafından tutun İnebolu vatandaşlarına kadar önemli bir faaliyettir bence. Yani bir K Y K yurdu bence şart abi.
Burada belediye misafirhanesinde kalıyorum. Aylık dokuz bin ödüyoruz. Yurdu bayağı aradık. Olmaması bayağı sorun yarattı bize. Hatta Abana da varmış burada en yakın. Okula git gel mesafesi uzun olduğu için kalamayacağımızı düşündük. Belediye misafirhanesinde kalmayı tercih ettik ama orada da günlük yemeklerimiz yok. Kendimiz bir şeyler yapmaya çalışıyoruz. Yemek vermiyorlar orada. Geri dönen tabii ki oluyor. Bizim birkaç tane arkadaşımız vardı. Hatta benle memleketimden buraya gelecek bir arkadaşım vardı. Yurt olmadığı için gelemedi oraya. İnebolu memleketimiz olarak çok güzel. Çok beğeniyoruz burayı da. Yurt olsa daha şahane olacak.
En büyük problemimiz yurt problemi. on beş yıldır buradayım, burada görev yapıyorum. Öğrenci işlerinde çalışıyorum. Kayıt zamanlarında arayan öğrencilerin tümü okulun derslerini, hocasını, bahçesini, kampüsünü, hiçbir şeyini sormaz ama hep yurt sorarlar, hep kalacak yer sorarlar. İki yıl üniversite okuyacak öğrenci buraya gelmeden iki bin sorunla karşılaşıyor. Bunlardan en büyük problemi yurt problemi. Bir K Y K yurdu olsa hem güvenli bir ortamda konaklayabilecekler hem de e, ailelerine fazla yük olmayacaklar. İlçeye de e, maddi anlamda büyük katkı sağlayacaklarını düşünüyorum. K Y K yurdu gelirse memlekete öğrenciler küçük cüzi bir miktar konaklamaya verecekler. Isınması, interneti, suyu, elektriği dahil. Geri kalan parayla öğrenciler ilçede kafelere gidebilecekler, alışveriş yapabilecekler, istediği şeyleri yiyebilecekler. En azından hani kettle'da makarna yapan öğrenciler vardı burada zamanında. Öğrenciler daha kaliteli öğrencilik hayatı geçirebilirler.
İnebolu'da yurt sorunu var mı? Çok ciddi manada var. Ama gerçekten de biz Öğrencilere yurt bulmak istiyor muyuz? İstemiyor muyuz? Aşağı yukarı İnebolu'nun meslek yüksekokulu, üniversite macerası yirmi yıllık neredeyse bir macerası var. Ama dediğim gibi bir arpa boyu ilerleyemedik. Ticaret odası olarak konuşmak gerekirse her zaman biz buradaki meslek yüksekokulu'yla işbirliği içinde olduk. Ben şahsım adına da İnebolu'da üniversite öğrencilerinin daha çok olmasını istiyorum. Sonuçta kışın buradaki öğrenci varlığı her sektöre bir şekilde yansıyacak. Ama dediğim gibi bir kere biz bu çocuklara yurt bulmak istiyor muyuz? Genelde İnebolu'ya gelen çocukların ailelerin durumu da belli. Ev kirası veya işte misafirhanelerdeki ücretler de belli. Çocuklar burada kayıt döneminde kayıt olmadan gidiyor. Kimi kayıt oluyor, geliyor sınavdan sınava İnebolu'ya geliyor. Dediğim gibi öğrenci var mı yok mu? Veya yeni bölüm açmak istediğimizde rektör hocalar hep şunu söylemişti. Yurt olmayan yere yeni bölüm açmıyorlar açıkçası. Ama dedim ya, biz yurt olmasını istiyor muyuz bir kere İnebolular olarak? Kızılkara'da caminin karşısında bir arsa vardı. Orası yurt arsası olarak, üniversite yurdu arsası olarak belirlendiydi ama ondan sonra bir girişim de olmadı açıkçası. Şu anki durumunu bilmiyorum. Ama acil bir çözüm sunmak gerekirse de bir sürü lise pansiyonumuz var. Pansiyonların da kapasitesi benim bildiğim kadarıyla yüzde kırk yüzde elli ile çalışıyor. En azından bunlardan bir tanesini birleştirirsek bir tanesi boşa çıkar. En azından üniversite öğrencilerine verebiliriz. Ondan sonra da hızlı bir şekilde arsa bulup bir K Y K yurdu yapmak İnebolu için gayet güzel olur. En azından esnaf arkadaşlarımız da kışın öğrenciden en azından para kazanabilir.
Şu anda peki İnebolu esnafı üniversite öğrencisinin varlığını ekonomik olarak hissedebiliyor mu?
Ben hissettiğini düşünmüyorum tabii ki.
Yani şimdi bu üniversite öğrencisi demek İnebolu'ya bir dışarıdan bir paranın gelmesi demek. Bugün bir üç harfli marketlerden yapmış olduğunuz alışveriş paranın dışarıya akması demek, dışarıya gitmesi demek. Bir, ama bir bakkaldan, yerel marketlerden yaptığınız alışveriş paranın içeride dönmesi demek. Yani bu benim ona, onun bana gelmesi demek. Ama bugün bir üniversite öğrencinin buraya gelmesi demek dışarıdan ailelerin ya da devletin vermiş olduğu burslarla burada para harcaması demek. Yani bana para kazandırması demek, benim başka bir esnafa para kazandırmam demek. Biz bir dönerci fast food sektörümüzde ne kullanıyoruz? Maruldu, domatesli, soğanlı, ekmekti. Bu gıdaların tamamını biz İnebolu esnafından alıyoruz. Sektörümüzün dönmesi lazım ki diğer sektörlerde peşi sıra geliyor. Zincir halinde, kesinlikle zincir halinde. Bunun için de dışarıdan vatandaşın gelebilmesi lazım. Aynı cezaevi vardı, ne oluyordu? Ziyaretçiler geliyordu, işte askerler vardı, onlarla bayağı bir döngümüz vardı. O da gidince üniversitede şu an yetersiz kalıyor. Bir ilçenin sadece kış ya da yaz olarak değerlendirilemez. Çünkü on iki ay, biz buraya on iki ay kira ödüyoruz ki diğer işletmeler de bu şekilde on iki ay boyunca eleman çalıştırıyorlar, vergi ödüyorlar, işte kira ödüyorlar.
on iki ay döngüsüne baktığımızda yazın da yetersiz. Zaten yazın iki ay üç ay maksimum bir e, sezonumuz geçiriyoruz ki bunda da sahilimiz yetersiz, bir Sinop, bir Amasra, bir Cide gibi olamıyoruz. E, kışın da üniversite öğrencisi en azından bir kalkındırsın İnebolu'yu. E, üniversite öğrencisi de yok. Burada da yetersiziz. Bu yetersizlik de ne oluyor? İşsizlik imkanını ortaya çıkarıyor. Ne olur biz burada fazla iş yapmış olsak, yine burada fazla bir öğrenci ya da fazla bir iş imkanı olmuş olsa fazla potansiyel olur. Bu da bizim fazla bir eleman çalıştırmamız anlamına gelir. Bu da otomatikman e, ilçedeki insanların kalitesini, yaşam kalitesini artırır. Ama bu şekilde yaşam kalitesinin ben daha ileriye değil de geriye gideceğini ve her sene nüfusa baktığımızda nüfusun geriye doğru gittiğini görüyoruz.
En büyük sıkıntı şu anda İnebolu'da yurt sorunu. Çevre ilçelere baktığımız zaman gerçekten var. Oralarda e, K Y K yurtları var, görüyoruz. İnebolu dışarıdan baktığı zaman e, çok güzel, albenisi var ama geldiği zaman öğrenciler bakıyorlar, hayal kırıklığına uğruyorlar. Bakıyorlar kalacak yer yok, yurt yok, kiralar pahalı.
Şu anda siz üniversite öğrencilerinin burada varlığını ekonomik olarak hissedebiliyor musunuz?
Yani çok az. Yani gerçekten çok az. Daha önceden daha iyiydi bu. Her geçen yıl daha da geriye geriye gidiyor. Yazın bir üç ay iş yapıyoruz, üç dört ay iş yapıyoruz. Ondan sonra kışın da İnebolu kendi kabuğuna çekiliyor. üç bin, iki bin, üç bin tane öğrencimiz olsa burada. Bütün esnafın işine yarar. Sadece bizim değil, bütün esnafın işine yarar. İnebolu bacası fabrika olarak düşünün yani bunu. Yer yok diye bir şey yok abi. Yer isterse bulunabiliyor.
Ya şimdi İnebolu'da zaten biz zamanında dedik ki sanayi olsun yer yok. O olsun yer yok. Şimdi yapmak istersen, yapmak istersen her şeye yer bulursunuz.
Hayırseverlerin, İstanbul'daki hayırseverlerimizin zaman zaman böyle yurt sözleri gündeme gelmişti. Burada hayırseverleri harekete geçirmek açısından ne gibi çalışma yapılabilir?
Tapuyu koyacaklar. Artık bu işin hani başını kim çekecekse buraya yurt yapılır. Hani sizin de eğer bir hayrınız olmak istiyorsa o tapuyla beraber gidilecek. Ama tapu olacak. İşte şuradan şunu alacağız, buradan bunu verecekler falan da olmuyor o iş.
Önce yeri göstermek.
Önce yer alınacak, burası İnebolu'nun K Y K yurdu olacak denecek. Ondan sonra. Yoksa dediğim gibi o insanları da heveslendirmeye gerek yok yani.
İnebolu Postası T V.